Herkese selam arkadaşlar, yeniden kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomda sizlerle yayınlanan fragmanın her sahnesini, her karesini detaylı bir şekilde inceleyip neler olduğuna ilişkin fikir yürütmeye çalışmıştık. Ve sizlere söylediğim gibi fragman üzerinden, özellikle de karakterler üzerinden yayınlanan sahnelerle beraber konuşacağımız videolar geleceğini söylemiştim. Şimdi de bu videoda bu yayınlanan sahneler üzerinden özellikle de Carol'ın yer aldığı sahneleri konuşacağız. Bunun yanı sıra yine bu fragmanda çok fazla ön plana çıkmasa da bir iki sahnede görebildiğimiz Judith'in The Walking Dead'in ikinci kısmı ile ilgili Rick konusunda bir gelişme yaşatıp yaşatmayacağını merak ediyoruz. Bu konuyla ilgili beklentilerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Özellikle bu sezonun ikinci kısmında benim en büyük beklentim Carol'ın Commonwealth ile ilgili çok önemli sırları öğrenmesi, CRM'i öğrenmesi ve Rick'le ilgili önemli ipuçlarını alması olacak. Tabii ki Judith'in bildiklerini anlatması, Michonne'un gidişi, Negan'ın gördüğü helikopter, tüm bu detayların karakterlerimizin Commonwealth'e gidişinden sonra açığa çıkacağını ve artık Rick'le ilgili önemli şeyleri almamızın zamanı geldiğini söyleyebilirim. Özellikle bunda en büyük etken Judith'in Commonwealth'i görmesi olacak olabilir. Tüm bunları konuşmadan ve devam etmeden önce lütfen videonun geri kalan kısmında önemli spoilerlere maruz kalabileceğinizi unutmayın. Bu yüzden dikkat etmenizde fayda var. Önümüzdeki videolarda sizlerle yine konuşacak olduğum detaylardan bir diğeri de Daryl'ın Commonwealth askerleriyle olan kavgası olacaktır. Sanırım o bir şekilde bu topluluktan kavga sebebiyle atılacak veya kaçmaya çalışırken askerlere zarar verdiği için Commonwealth tarafından aranan bir isim haline gelebilir. Onun bu topluluktan kaçtıktan sonra Maggie'nin yanına sığınıp Hilltop'ta saklandığını bizlere gösterecek olabilirler. Dediğim gibi tüm bunları önümüzdeki günlerde konuşmaya devam edeceğiz. Fragmanda gördüğümüz tüm bu Hilltop sahneleri belki de bir şekilde Daryl'la alakalı olabilir. Buradaki askerler de Maggie'nin etrafını Daryl nerede olduğunu öğrenmek için sardığını bizlere gösterecek olabilirler. Önümüzdeki bölümlerde özellikle Daryl'ın Commonwealth içerisindeyken bir şekilde Mercer'la olan ilişkisinin, onun olan dostluğunun ne olacağını da çok merak ediyorum. Tüm bu süreçte önemli bir rol alacaktır Mercer. Şimdi yeniden hep birlikte sizlerle Carol'ın Commonwealth topluluğuyla ilgili nasıl detaylar öğreneceğini ve CRM ile ilgili neler alabileceğini tartışalım. Öncelikle bu iki topluluğa baktığımızda birbirlerinden haberdar olmadan Amerika kıtasında var olabileceğini düşünmediğimizi sizlerle daha önceki videolarımdan sanırım birinde söylemiştim. Hatta bu konuyla ilgili de Scott Gimple'ın söylediği bir şey vardı. Ona yöneltilen bu iki topluluk birbirini tanıyor mu sorusuna bunu mahvetmek istemiyorum tarzında kaçamak bir cevap vermişti. Bu cevap bile bunu bu sezon görebileceğimizi doğruluyor aslına baktığımızda. Bu sezon bu konuyla alakalı önemli detayları mutlaka görmeyi bekliyorum. Commonwealth 50.000 kişiden oluşan bir topluluk olduğunu tahmin ediyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nde böylesine büyük bir topluluğun mutlaka ondan da büyük olan 200.000 kişilik CRM'le bağlantısı olmalı. Uçan helikopterler ve sayıca fazla askerlerin bir şekilde Amerika kıtasında dahi olsa yollarının kesişmesi gerekiyor. Ayrıca yine bu kadar her bölgeye hakim olan bu toplulukları mutlaka Alexandria hakkında da bilgi sahibi olduklarını tahmin edebilirsiniz.
Belki de Michonne'un bulmuş olduğu o telefondaki Judith resminin bu toplulukların Alexandria'yı yakından takip etmesiyle alakalı olabilir. Carol ve Judith'in bir şekilde Alexandria içindeyken yeni bilgiler bulmasını, Judith'in Carol'a Michonne ve Rick konusunda bazı şeyleri itiraf etmeye karar verdiği önemli sahneleri ikinci kısımda görmeyi bekliyorum. Carol'ın fragmanda Commonwealth'i gözetlediği bir sürü çekimimiz var. Bunu üzerindeki farklı kıyafetlerden, uzun kollu gömlekten de anlayabilirsiniz. Daha farklı bir görünümü var. Gözetleme işi zaten onun yaptığı en iyi işlerden biri biliyorsunuz. Her zaman yaptığı en iyi işlerden birini yapacak ve ortamı gözetleyecek, araştırma içerisine girecek ve insanları manipüle ederek, şefkatli bir anne gibi bile davranarak, sevecen, insanlara kurabiyeler veren, kavgadan korkan, iyi yürekli bir insan olarak kendini tanıtacak. Bakışları ve hareketleriyle etrafındaki insanlar herkes onu masum biri olarak tanıyacaklar. Böylelikle de insanlara aslına baktığımızda ona karşı önlem almayıp gardlarını düşürecekler ve savunmasız kaldıklarında Carol yaptığı en iyi işi yaparak onları bitirecektir. Fragmanlarda dikkat çeken en önemli şeylerden birisi onun sahnelerine baktığımızda her zaman yalnız başınaydı. Yani etrafında ne Daryl ne de Alexandria içerisinde tanıdığımız bir karakter yer almıyordu. Yapacağı tüm her şeyi kendi başına yalnız başına yapacak ve insanları bu yüzden de rahatlıkla manipüle edeceğini tahmin ediyorum. Mesela Daryl, Rosita gibi isimler daha çok bu topluluğun askeri kanadında görev alacakları için farklı yüzlerini göreceğiz. Zaten Commonwealth askerlerini de dövdüklerini görüyorduk. Muhtemelen başlarını belaya sokacaklar. Zaten buradaki sahneye baktığınızda yine başı belada olan bir diğer kişi Maggie gibi gözüküyor. Maggie Daryl'ı Hilltop'ta saklayabilir dediğim gibi. Bütün bunlar onlara karşı güvenin daha azalmasına sebep olacaktır. Ama Carol bambaşka bir konumda olacak. Commonwealth içerisinde yer alan Alexandrialılar gitgide azalırken belki de tüm bu kötü imajdan sıyrılan tek isim Carol olabilir. Uzunca bir zaman onun Commonwealth'te kalmasını bekliyorum. Fragmanda onu Sebastian'ın yanında görmemiz bile onun o güveni kazandığının önemli bir göstergesi. Bilgi alabilmek için önemli insanların yanına kadar giriyor görünen o. Bu yüzden de bu toplulukla ilgili önemli sırları edinen kişi Carol olacaktır. Carol'ın bütün bu sırları öğrenirken Rick'le ilgili bazı önemli şeyleri keşfetmeyeceğini düşünmek fazla iyimser olur bence. Geçen sezon Michonne ve Judith önemli şeyleri öğrenmişti. Bu sezonda Daryl ve Carol gibi isimler öğrenebilir. Commonwealth'in sırlarını keşfetmek, Rick'le ilgili önemli şeyler öğrenmek için gerçekten sabırsızım. Yeni videoları da sizlerle fragman üzerinden önemli detaylar paylaşmak için var gücümle çalışıyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.